üç seksen beş üzerinden başvuru yapacağımı söylediler. Oradan başvurumu yaptım. Daha sonra beş tane küçük dişi hayvanım vardı işte onlar için buraya incelemeye geldiler. Baktılar, ahırımı, evimi uygun gördüler. Ve bana da çıktığını söylediler. Çok sevindim ve o da oldu. Şu an çok mutluyum. yirmi dört tane dişi hayvan verdi bana Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun. Bir tane erkek koç verdi. Şimdi ben onlardan sekiz tane kuzu aldım. Yani bu kadar hayvanı kimse kimseye vermiyor aslında. Babası bile vermiyor evladına bu kadar hayvanı. Ben bu projeye başvurmadan önce e, eşime dedim yani bu yıl çıktı çıktı çıkmadı biz de Mersin'e göçeceğiz. Ben de bir sigortalı işe gireceğim, çalışacağım. Yani sen de oradan çalışırsın dedim. Artık çünkü köylünün bir geliri kalmadı. Şeftaliye bakıyorsun bir yaz boyu e, şeftali zaman şeftali para etmiyor. Öyle olunca hayvancılıkta biraz para var gibi birkaç yıldır. Hayvancılığa başvurdum ben. Hayvanlarım da çıkınca ben şehire göçmekten vazgeçtim. Ben bu hayvanlar sayesinde şehire göçmekten kurtuldum. Aslında şehire göçmekten kurtulmamıza benden çok eşim de sevindi. Hayvanların bana çıktığında şimdi bana da seve seve yardımcı oluyor hayvanlara bakmamda. otuz üç tane hayvanım oldu. Ben bundan birkaç sene içinde kocaman bir sürü elde edebilirim. Ondan sonra ama bence güzel bir şey yani sabır lazım önce. Bu sayede dediğim gibi çiftçi kalkınır, hayvanları çoğalır, peynire, süte, ne bileyim doğaya olsun, her şey olsun e, bence faydası olur. Üretim artar, çiftçi artar.
Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesiyle yani kırsaldan şehre göçmeyi durdurmayı ve Mersin ilçemizdeki küçükbaş hayvan sayımızı, damızlık sayımızı arttırmayı planlamaktaydık. Bu zaten her yıl altmış kişiye <clears throat> yirmi dört dişi bir erkek olmak üzere küçükbaş hayvan, dört ton yem ve bir yıllık aşı hizmeti vermekteyiz. Bu beşinci yılını tamamladığımız projede üç yüz aileye yedi bin beş yüz küçükbaş hayvan desteğinde bulunmaktayız.